Herkes az çok günün aynı saatlerinde gelir yemek masasına. Kimi yalnız, kimisinde torun torba yer seçer masaya gelen. Okul sıraları gibi herkesin yeri bellidir. Sanki bir gün biri farklı yere otursa uğursuzluk gelecek. Masada olmayan ya da olamayanın yeri de boş kalır. İyi kötü kapta ne piştiyse konur tabaklara. Besmeleyle çalınır kaşıklar. İlk lokmayı tadınca değil, hemen ilk akla gelen şey tuz olur. Yemeği yapan bol kepçe tuz atmadıysa illa eklemek lazım. Tadı gelmez yerine tuz olmadan. Tatlının üstüne şeker atılmıyor da tuzlu yemeğe tekrar tuz ilave etmek icap ediyor işte. Tabak, çatal, kaşık herkesin önünde var da tuzluk bir tane. İlk kapan yemeğini tada getirir. Koyar bir kenara tuzluğu. Asıl mücadele şimdi başlar. Hemen yanında duranın belki ihtiyacı yok. En uzaktaki uzanamaz ilk etapta. Tuzla en yakındaki alır, o da atar şenlendirir tabağını. Sonra en uzaktan en yakına ricalar başlar. Tuzluğu uzatır mısın diye. Bu meretten birkaç tane de konulmuyor ki neylersin? Sadece yemekler değil, durup dururken de tuzun eksikliğini hisseder insan. Diyelim pazardan geldin, taze domates daha buzdolabına girmeden doğal haliyle elinde. Böyle kiye kan kırmızı renk, tane tane çekirdekler. Suları ellerine damlıyor. İlk aranan tuzluk olur. Şöyle hafiften serpersin, yollara düşen kırağı gibi domatesin üzerini beyaz tabakası kaplar. Bazen suyu tuzu olanca iştah ile emer, atmadım sanırsın. Domates şimdi yemeğe hazırdır. Salatada yemekte o tadı bulamaz insan. Tuzla yeni bir kimliğe bürünür. Isırır bir daha atarsın. Çok dökülmesin diye tuzluğa parmak uçlarınla vurursun. En şiddetsiz, en az haliyle dökülsün diye. Sapsarı mısır kaynar tencerede, sarılır koçanına gocuk giyer gibi, dumanı üstünde. Şimdi bu halde gel de ye. Tuzu aramayı bırak, tuzluk elinde dolaşırsın. Koca mısır bile şaşar bu kadar hengameden sonra bile tuz olmadan tadının olmadığını. Mısır tuzu sever, tuz da mısırı. Haşlasan da aynı, patlatsan da. İnat et atma, vallahi alamazsın tat filan. Tuzla sıkı anlaşma yapan yiyeceklerin başında gelir mısır. Tamamlanır sanki yeni tatlar salar damaklara. Bir yemek tuzlu, diğeri olmasa da olur deme. Dengelemez, ödünç vermez tadını başka yerden. Serpeceksin bir tutam da olsa. Boşuna mı demiş şair, ekmeğimi tuza katık ettim diye. Hayatın tadı tuzu demiş en sevdiğine. Sevimsiz birine de tuzsuz Deli Bekir demiş. Öyle sevimsizdir işte tuzsuz hayat. Atana atmayana karışmaz ama attın mı renklenir yemeğin. Bir masada tuzluk gördün mü korkma. Lezzetsiz yemek gelme şansı yok. Tuzluğu baş köşede misafir eden de anlamıştır bu mübareğin sırrını.
Ama ortada tuzluk yoksa o zaman ne desem boş. Yapana minnet ama o tabak bitene kadar zaman geçmez. Yemek bu yahu, bu kadar eziyetli olur mu? Vallahi de olur, billahi de olur. İlla altmış olması şart değil, tuzluk yok ya, neşesi kaçar masanın. Diyeceksin ki ya hazırlarken attıysa. Yok arkadaş, o tuzluk durup şahitlik edecek yapana da yiyene de. Bereketlidir de aynı zamanda. Yemeklere bu kadar tat verip bu kadar geç biten başka bir şey var mı? Ağız tadı verir bitmez. Sabah yumurtanı, öğlen salatanı, akşam çorbanı ihya eder bitmez. En olmadık şeye tuz atsan üstüne bir de gülersin. Kız istemeye gelen damada tuzlu kahve vermek adet olmuş. Orayı bile renklendiriyor Allah'ın mübarek nimeti. Sadece yemeklere eklemek için değil, bin bir yerde işe yarar. Ekmeğin, peynirin, zeytinin, turşunun, böreğin, çöreğin ana maddesidir. İçtiğin suyu da arıtır. Kışın buz tutar yollar. Yollara kürek kürek atılır, buzu da çözer. Yola da tat verir anlayacağı. İnsan bünyesi bile her şeyi üretiyor da bir tuzu üretemiyor. Bir yerde muhtacız vesselam. Tuz her yerde aynı da tuzluklar çeşit çeşit. Kiminde tuzu görürsün cam ya da plastik, kiminde de görmezsin. Renk renk çeşit çeşit tuzu saklar içinde. Bitmeye yüz tuttu mu dolduracaksın tuzu. Masada ağırlığı olacak. En sevdiğim de ağız ayarı olan tuzluklar. İcabında küçük deliklerden serpeceksin. Yeri geldi mi kocaman ağzından boca edeceksin tencereye. Yalnız kapaklıysa ağzını sıkı kapamalı. Orada şakası yoktur. Bütün varını yoğunu döker tabağına. Nemi hiç sevmez. Azıcık nemlendi mi nazlanır akmaya. Nem tuzun kırmızı çizgisidir. O yüzden tuzluk yaşsa dökme içine. Sudan uzak tut. Bir de içine birkaç pirinç at, rutubetlenmeye birebirdir. Bir de şu tuzlukla biberliği aynı şeye dolduran yok mu? Tuz diye atarsın, karabiber dolar tabağına. Bu da tuzun intikamı. Başka baharatla aynı kaba koymayacaksın. Maksat tuzluğa güzelleme düzmek değil. Mevcutsa elinde tadı tuzu getiren zevat, bırak tatsızlığı azıcık tuz da sen at.